Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Serdar Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, Üsküdar'da özel bir şirkette yazılımcı olarak çalışıyorum.
Çok iyi.
Ee, keyifli bir ekibimiz var, güzel işler çıkartıyoruz.
Harika. Ne üzerine yazılımlar üretiyorsunuz?
Ee, web uygulamaları üzerine e, kamuya yönelik e, çalışmalarımız var, evet bu şekilde.
Ha. Harika. Kolay gelsin. İş dışında ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Ee, vakit buldukça spora gidiyorum. Yine vakit buldukça e, tenis oynamaya çalışıyorum.
Çok güzel.
Uzun bir süre gitmedim ama umarım yakın zamanda giderim.
Aa. Aha.
E, bu şekilde.
Çok iyi. Kelimelerle aranız nasıl?
Evde iyi. E, hatta e, ilk başta biraz iddialıyım dedim Vesile Hanım'dan önce. Şu an çok iyi.
<laughs> Ve gittikçe sesiniz azalıyor. <laughs> Vesile Hanım derken. <laughs> Çok güzel. O kadar iddialı olduğunuzu düşünmüyorsunuz şu an.
Ama halledeceğiz.
Bakacağız. Aynen, ben de öyle düşünüyorum. Ufak ufak başlayalım mı?
Lütfen.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Argo'da hile veya fırsatçılıkla haksız yere kazanç elde etmek.
Harf alayım lütfen.
Verelim. V. Nokta noktayı vurmak.
Vole.
Ne?
Vole.
Son harfi değişik onun.
Vola, vol, volo, voli,
Voley doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Gelsin bakalım tek kelime. Bir şeyin en üstteki bölümü.
kafa, baş, üst, e, dam, çatı.
Gibi devam. Başka değil.
Bir şeyin en üstteki, en üstteki bölümü.
Evet.
E, taban, tavan. E,
Her şeyi düşündünüz, bir dağı düşünmediniz.
e, zirve de değil.
E, yani buyurun.
Bir harf alayım lütfen.
P.
Tepe.
Tepe doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime Arapça kökenli. Bakalım nasıl sorulmuş. Tartıda ağırlığı az gelen anlamında kullanılan sıfat. Ağırlığı azsa nedir efendim?
Hafif.
Hafif doğru cevap. <laughs> Beş harflerle devam ediyoruz. Tıptan geliyormuş gibi soru. Bakalım tıptan mı geliyor? İncelemek üzere vücuttan alınan doku parçası. Basit düşünün.
Kadavra tamamı. Bundan bir parça alacağız.
Yok artık. Yok, hayır hayır.
Hmm.
İncelemek üzere vücuttan oraya giden.
Patolojideki e, dışkı.
Numune.
Örnek.
Örnek doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. İtalyanca kökenli bir askeri terim soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz.
Bir yerin dış dünya ile olan bağlantısını kuvvet kullanarak kesme.
Aa, biliyorum. Biliyorum.
Alma fiiliyle beraber kullanıyoruz.
Ee,
Nokta noktaya alma deriz.
e, karantinaya alma gibi bir şey değil mi?
Yok, kuşatma daha çok.
İstila.
Değil. Harf alın.
Harf alayım lütfen.
Aldık. Heh.
Abluka.
Abluka doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Efendim mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Bir tepe oluşturacak biçimde üst üste koymak.
Tümsek.
Değil.
Yüksek.
Yok. Bir tepe oluşturacak şekilde üst üste koymak.
Yığın. Yığmak.
Yığmak doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki harfli mastarla bitiyor. Bakalım. Silahlı büyük kavga.
Çatışma.
Arbede. Çatışma doğru cevap. Serdar Bey, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin dört yüz puan. Gayet iyi. iki dakika on saniye süre. O da gayet iyi. dokuz harf alabilirsiniz.
Peki.
Ee, yani hiç fena değil.
Halledeceğiz.
Öyle görünüyor. Hadi bakalım. İkinci yedi harfli aradığımız cevap Fransızca kökenliymiş. Bakalım nasıl sorduk. Atom çekirdeğiyle ilgili anlamına gelen bir fizik terimi.
Atomik.
Değil.
Atom çekirdeğiyle ilgili.
Harf alın.
Harf alayım lütfen.
Aldık bir tane. Ü.
Füzyon.
Değil.
Difüzyon.
Değil.
Ee,
Füzyon nerede oluyor biliyor musunuz?
unuttum.
Tamam. <clears throat> Peki atom çekirdeği ile ilgili ise mesela atomu nereden hatırlıyor? En çok nük ne?
Parça, nükleer. Nükleer.
Nükleer doğru cevap. sekiz harflilere geçtik. Birleşik bir kelime soruyoruz. Türkçe kökenli gelsin bakalım. Motorlu araçlarda takograf ya da takometre olarak da bilinen aygıt.
Ee, ne olduğunu biliyorum.
Evet.
Fakat e, soruyu tam anlayamadım. Motorlu araçlarda takograf ya da takometre olarak da bilinen aygıt. Bunun diğer adı.
Evet. Evet. Türkçesini soruyoruz.
Sayaç, metre, <clears throat> e, ne ölçer?
Yok. Ne? Ha, ne ölçer?
Hız ölçer.
Hız ölçer doğru cevap. Yine sekiz harfli yapım eki almış bir kelime gelsin bakalım. İnsan hayatının bebeklikle ergenlik arasındaki dönemine verilen ad.
Ergenlik.
Ee, e, ergenlikten bir önceki, bebeklikten bir sonraki.
Gençlik. Genç, çocukluk.
Çocukluk doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk? Kesik ve sıyrıklar için özel olarak hazırlanmış küçük şerit.
Yara bandı.
Yara bandı doğru cevap.
Hadi bakalım. Dokuz harflerdeyiz yine. Sonu mastarla biten mecaz anlam sormaya karar vermişiz. Hadi bakalım. Taşkınlık göstermek, coşmak, kükremek.
Taşkınlık çıkartmak.
Evet.
Taşkınlık. Taşkınlık göstermek, coşmak, kükremek.
Yani çok başarılı, böyle birden almış yürümüş başarılı insanlar için de denir. Ya da takımlar için. O bizim takım nokta nokta falan denir.
Yolunu bulmuş. Yürüdü gitti.
Gibi.
Yürümek.
Değil.
Yürüdü ve gitti.
Hayır hayır canım. Tek kelime.
Bir harf alayım lütfen.
Bir harf verdik. Heh, Ş.
Şampiyon.
Değil. Alın bir tane daha. Var harfiniz.
Şampiyon.
Rahat davranın.
Bir harf alayım lütfen.
Verdik. Heh.
Şaha kalkma.
Ee, tek kelime söyleyin onu. Süreyi durdurun.
Şaha kalk. Ee, şaha kalkma. Şahlanma.
Bitirin.
Şahlanmak.
Şahlanmak doğru cevap. on iki saniyeniz, altı harfiniz ve iki tane on harfli sorunuz var.
Harika.
Efendim iki kelimeden oluşan bir mecaz isteyeceğiz sizden. İlk on harfli cevap olarak. Gelsin bakalım soru. Gizli ve kötü bir amaç taşıyan düşünceye sahip kimse. Süre gidiyor.
Fesat, kötü düşünceli.
Harf alabilirdiniz be Serdar Bey.
Ee, evet, unuttum. Gizli ve kötü bir amaç taşıyan.
Evet. Taşıyan düşünceye sahip kimse.
E, hilebaz.
Değil. İki kelime.
E, fitne, fesat gibi bir şey olabilir mi?
Hmm.
E, kötü bir düşünceye sahip kimse. Gizli ve kötü bir amaç.
Değil. Gizli ve kötü bir amaç taşıyor.
Hı hı.
Mesela yani nesi kötü deriz ona?
Kalbi kötü.
Heh, bir, bir şey daha söyleriz.
Kalbi kötü.
Böyle bir, böyle bir,
Ee, kalbi kararmış. Kötü niyetli.
heh, de, ilk, ilk, ilk kelimeyi değiştirin.
Kötü niyetli. Kötü kötü niyetli. E, art niyetli.
Aa, art niyetli söyle dedi. Dedi, bildi. Aynen. Son anda yetişti. Şimdi Serdar Bey son sorunuz. Ee, bakalım neler olacak. Ee, Vesile Hanım arkada böyle bekliyor.
Bakalım.
Aynen dört saniyeniz var, altı harfiniz var. Hepsini almaya çalışırsanız da olur. Ee, ama hepsini alırsanız iki saniye arttırmanız gerekir gibi tuhaf, kafanızı daha da karıştıracak şeyler söylemek istiyorum.
Tabii.
<laughs> Gelsin soru.
Halledeceğiz.
Ay durun, size ipucu var mı ona bakayım. Fransızca kökenliymiş. Gelsin bakalım.
Bir harf alayım lütfen.
Arasında krema bulunan özel yuvarlak topların üzerine kakao bazlı bir sos dökülerek servis edilen tatlı.
Bir harf alayım lütfen. Profiterol.
Profiterol doğru cevap.
Gerçekten, gerçekten eee, size helal olsun.
Teşekkür ederim.
Tatlı yemenin faydalarını gördünüz.
Dün akşam yedim. Evet.
Daha dün akşam yediniz. Can Bey de buradan artık tatlıyla barışması gerektiğini anlar diye düşünüyorum. Çok tebrik ederim. dokuz bin puan aldınız Serdar Bey.
Çok teşekkür ederim.
Çok uzun süredir görmüyorduk dokuz bin puan galiba. Değil mi? Aynen. Bayağıdır dokuz bin puan görmüyorduk.
Ee, çok teşekkür ederim.
Çok tebrik ederim.
dokuz bini beklemiyordum. Ben yedi bini hatta sekiz bini zorlarım diye düşünüyordum. Ee, benim için de bir sürpriz oldu. Ee, diğer arkadaşlara başarılar dilerim.
Evet. Çok sağ olun. İhtiyaç